Adana'da akşam saatlerinde sobaların yakılmasıyla birlikte oluşan yoğun duman tabakası nefes almayı güçleştiriyor. Adana Şehir Hastanesi Aile Hekimliği uzmanı Doçent Doktor Kenan Topal, Adana'da solunum yolu hastalıkları nedeniyle ölüm artış oranlarının Türkiye ortalamasının üzerinde olduğunu söyledi. Adana'da akşam saatlerinde sobaların yakılmasıyla birlikte oluşan yoğun duman tabakası nefes almayı güçleştiriyor. Adana Şehir Hastanesi Aile Hekimliği uzmanı Doçent Doktor Kenan Topal, Türkiye'de solunum yolu hastalıkları nedeniyle yaşanan ölüm oranlarının son yıllarda iki katına çıktığını, Adana'da ise solunum yolu hastalıkları nedeniyle ölüm artış oranlarının Türkiye ortalamasının üzerinde olduğunu söyledi.
Yani gerçekten Adana'da yaşanan hava kirliliği ve sağlığımız üzerine olan olumsuz etkilerinin bizler de farkındayız. Bu giderek artan hava kirliliğinin nedenlerini aslında biraz konuşmamız gerekir. En önemli bileşenlerinden biri yani çevre kirliliği ile ilgili ciddi bir problem ve giderek şehrimizde ve ülkemizde hava kirliliğinin arttığına şahit oluyoruz. Bu hava kirliliğinin olumsuz etkileri dünya genelinde biliniyor. İnsan ve çevre sağlığını da ciddi olarak tehdit ediyor. Aslında dünyada hava kirliliği seviyeleri düzenli olarak izleniyor. Büyük şehirlerde düzeylerin, kirlilik düzeylerinin belirlenen sınırlarının üzerinde seyrettiği ve hava kirletici emisyon değerlerinde de önemli artışlar olduğu görülüyor. Bir de özellikle kış aylarında evlerde ısınmak için kalitesiz ve uygun olmayan yakma sistemlerinde bu yakıtların yakılması hava kirliliğinin artmasına yol açıyor. Türkiye genelinde yapılan ölçümlerde kükürt dioksit kaynaklı hava kirliliğini yaşayan iller arasında Adana ilk sıralarda yer alıyor. Bundan başka bizim partikül madde dediğimiz havada dolaşan katı maddelerin mikro düzeydeki katı maddelerden kaynaklı hava kirliliği oranları da şehrimizde yüksek bulunuyor. Her yıl yaklaşık 4 milyon insan dış ortam hava kirliliği nedeniyle hayatını kaybediyor. Yapılan araştırmalarda hava kirliliğinin solunum yolu hastalıklarını artırdığı net olarak görülmüş aslında. Türkiye'de solunum yolu hastalıkları nedeniyle gerçekleşen ölüm oranlarının son yıllarda iki katına varan artışlar gösterdiği biliniyor. Adana'da yapılan ölçümlerde ise bu 2.2 olarak ölüm artışı 2.2 kat arttığı görülmüş. Yani Türkiye ortalamasından daha yüksek olduğu rapor edilmiş. Bu hava kirliliği çocukların akciğer gelişimini bile olumsuz etkiliyor. Kirliliğin yoğun olduğu bölgelerde astım, kronik obstrüktif akciğer hastalığı ve kanser gibi hastalıkların görülmesi artmış olarak bulunuyor. Sonuçta bu hastalıklara bağlı ölüm oranları da artıyor. Yani bizim kişisel önlemler de almamız gerekir. Bu kişisel önlemlerin en başında bu özellikle akşam saatlerinde oluyor bu hava kirliliği biliyorsunuz. Akşam saatlerinde hava kirliliğinin yoğunlaştığı bölgelerden mümkünse uzaklaşmamız gerekir. Yani burada mesela bir iş yerimiz varsa daha erken kapatıp evimize gidebiliriz. Evlerimizde gerekli önlemleri almamız gerekir. Yine de çıkmak zorunda kalırsak dışarıya söylediğiniz gibi bir hani korona döneminde de alıştık. Maske kullanımının özellikle partikül miktarını azalttığını biliyoruz solunum yoluyla vücudumuza giren. Maske kullanımını ben öneririm. Ama kişisel anlamda bizim bunların dışında gerçekten yapabileceğimiz şeyler sınırlı. Çocuklarımızı özellikle korumalıyız. Hani çocuklarımızın o saatte dışarı çıkmasının önleyebiliriz. Bu konudaki hassas bireyler, işte hastalığı olan kişilerin daha iyi korunması için gerekli tedbirleri almamız gerekir. Biz normal sağlıklı kişilerin de bu saatlerde, özellikle yoğun olduğu saatlerde dışarı çıkmak, değişik faaliyetlerde bulunmak gibi konularda biraz kısıtlamaya gitmemiz iyi olur. Bu şekilde bazı önlemler alabiliriz.